Metro istasyonundaki engelli asansörüne engelsizlerin duyarsızlığı yüzünden binemedi, isyan etti ve bu isyanı sosyal medyadan paylaştı Abdullah Ünal. C N N Türk muhabiri Zeynep Kara Mustafa ve kameraman Onur Özel engellilerin sesi haline gelen Abdullah Ünal, Ünal'la tanıştı. Ona ulaştılar. Ünal hem o gün yaşadıklarını hem de on sekiz yıl boyunca nasıl zorluklarla karşılaştığını anlattı.
Bu görüntüler sosyal paylaşım sitesi Facebook'ta yayınlandı. Binlerce kişi tepki gösterdi. Gösterilmeyecek gibi de değildi. Tekerlekli sandalyeye mahkum olan Abdullah Ünal'ın metro istasyonunda asansöre binmek için çabası ve engelsizler tarafından yok sayılması. Abdullah Ünal'la beraberiz. Kendisi otuz sekiz yaşında ama on sekiz yıldır tekerlekli sandalyeye mahkum geçirmiş olduğu beyin kanaması yüzünden. Aslında evinden çıkıyor, toplu taşıma araçlarını kullanıp alışveriş merkezlerine gidip vaktini geçirebiliyor. Ama her zaman günleri o kadar da güzel, o kadar da şanslı olmuyor. İzlemiş olduğumuz videodaki anlar gibi. Şimdi kendisine soracağız, onunla beraberiz. O gün neler yaşandı? Efendim, anlatır mısınız bize?
O gün bir arkadaşımla gezmeye gitmiştim. Asansöre doğru ilerlediğimde asansörün yarıya kadar dolduğunu fark ettim. Beni gördükleri halde asansör binmeye devam ettiler.
Abdullah Ünal ben de buradayım diyor. Engelli haliyle engelsizlere kendini kabul ettirmeye, farkındalık yaratmaya kararlı. Farkındalığın yolununsa eğitimden geçtiğini söylüyor.
Bu eğitimle çözülebilecek bir şey. Daha çok e, şu anda e, ilkokul çocuklarına öğretilmeye başlanırsa eğer iki bin yirmi üç yılında Cumhuriyet'in yüzüncü yılında çok güzel engellilere duyarlı çocuklarımız olur.
En çok özlediği yerlerin başındaysa tarihi yarımada geliyor. Ama o bölgede engelli tuvaleti olmadığı için gidemiyor.
Turistik bir bölgede engelli tuvaleti bulamıyorum. Bu yüzden de o bölgeye gidemiyorum.
Abdullah Ünal on sekiz yıl boyunca engelli olmanın verdiği rahatsızlıkları kaleme alıyor şimdi. Belki derdini biraz daha iyi anlatabilme umuduyla kitabıyla ilgilenecek bir yayıncı arıyor.